Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Kızılca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün komşumuzun çiftliğine geldik. İnekleri çok yemekten tıkanmış. İneğe soda içirecekler. Şöyle bir gösterelim. Mustafa'yı da göstereyim. Musti.
Ben önce ağzını açtım, hava iyice aldı.
Tamam, bunu koyduğunda şişiyor. Hı?
E bizdeki öyle mi yaptı?
Bak.
Acaba kabartma tozu elimize koysak,
Bu mu, bu mu Şerif yenge tıkanmış?
Ee,
avucuna acımıza.
ee, bak koydum, bak koyamam.
Ayağa da kalkmıyor değil mi Şerif yenge?
Hı?
Ayağa da kalkmıyor.
Kalkıyor, kalkıyor da şey yapmıyor.
Bu sementer değil mi dana Şerif yenge?
Hangisi?
Bu erkek olan?
Siyah beyaz.
Yok yani es, şey, sementer mi ne diyorlar?
He.
Sementer. Bak.
Hoştay mı diyorlar ne?
Yo yo bu sementer.
Böyle yüzü beyaz olan sana.
Sementer. He. Akbaş.
İşte bak onun kolye bozulup kayıyor.
He. O benimkiyle beraber aynı gün doğdu.
Erkeği mi?
Yüzü kırmızısı.
Ötedeki. Yok be, erkeği daha bir aylık.
on ikisinde doğurdu.
Ha.
He, o bir aylık.
Ben önce o çok güzeldi. Sonra bakayım bozuldu hayvan.
Ötedeki değil mi?
Ee, biraz, biraz bozulmuş.
He. İki ay bundan büyük ha, berdekinden.
Bak.
Bekle bekle biraz hava alsın.
Yok koyduğumda.
Ama bak o birine koydun da şey oldu.
O
Gel bakayım Mustafa.
Zamanı niye böyle sarı sarı?
bu ben iki
Şöyle köy yolunu da bir gösterelim. Bu bizim köy yolu arkadaşlar. Şöyle. Ama ineği içirmeden önce bir ineğe bakalım. İnek bayağı bir yemiş. Tıkanmış artık.
Musti.
Baba. Baba.
Baba. Bana mı? Bana mı çiçek? Ver çiçeği bana. Ver çiçeği bana. Çiçeği bana ver. Çiçeği bana ver. Han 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 han. Nerede traktör? Traktör nerede? Han han. Nerede? Nerede?
Anne.
Ne ne ne. <laughs> He.
Anne.
Ne düşersin. Traktöre binmek istiyor.
Anne.
Han han. Of, ekmek ekmek o ekmek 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 ekmeğe basma, ekmeğe basma.
Bu ne?
Gel çıkma gel. Düşersin. Ama belli ha Şerif yenge.
Hı? Hayvan
İnek belli.
Ha ha.
rahatsız işte, şişik var karnında. Böyle çöktüğün zaman hiç ses yapmıyor karnı. Telefon tıkanmış.
Hı.
Bence o iki tane kesmez bunu ha Şerif yenge. Yağ, yağ var mı yağ?
İçirdik. İçirdik. İçirdik.
İçirdiniz.
İçirdik iki şişe.
Ha.
Ay yola gidiyor.
Gel buradayım gel.
Musti gel gel. Gel. Gel yola gitme. Gel. Gel seni traktöre bindireyim gel. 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 Gel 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 gel.
Anne.
Gel. Gel gel.
Anne.
Gel. Gel gideyim seni bahçeye götüreyim bak. Bak kuş var burada bak. İnek fazla yemekten tıkanmış arkadaşlar. Ona soda içiriliyor. Daha önce bizim inekte de aynısı olmuştu. <coughs> Soda. Yağ bir de içiriyorlar ki midesi rahatlaması için. İnşallah iyi olur. Bak. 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 Gıt gıt gıt. Gıt gıt gıt. Mis gibi havası var arkadaşlar buranın.
Şimdi biraz daha ineğe olmazsa bir iki üç tane daha soda vereceğiz arkadaşlar inşallah. Kendine gelir inek. Burada burada.
Ha tamam. Ben zannettim götürdü.
Yok.
Ha.
Nereye?
Belki orada ot biraz yer.
Biraz hele yürütsün yürütsün. Baksana karnını yetişik.
Ee,
Şişik hayvan.
Şerif yenge sen de mi annem gibi çok verdin yoksa sa samanı fazla?
Yok vallahi vermedim.
Bazen oğlum çok yediği zaman tıkanıyor. İster istemez tıkanıyor.
He. Yemiyor.
Hı. E o gün benimki böyle oldu. Gördü Şerif yengen.
Direkt ipi bağlarım burada ki.
He.
He.
Tam gölgede kalsın.
İyi olmazsa baytar o Şerif yenge. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İleriki videolarda köyün tamamını daha değişik videolar, köy hayatı ile ilgili yeni videolar gelecektir. Bunun için desteğinize çok ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu yüzden desteğinize çok ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.